Köse Ali Ekürisi tüm yarışseverlere başarılar diler.
Kıymetli Atçılık Kütüphanesi takipçileri, herkese merhabalar. 18 Ağustos Cuma İstanbul Yarış Programı'nı yorumlamak için sizlerle bir aradayım. Programa çalıştık. 10 koşuyu yorumlamaya çalışacağım. Birinci koşuyla başlayalım hemen. Birinci koşu aynı zamanda birinci altılı ganyanın başlangıç ayağı. 8 safkan start aldı. 2200 metre sentetik pistte. 16 handikap bir yarış 3 yaşlı İngilizlere. Gruba baktığımız zaman kilo farklılıkları da göze çarpıyor. Benim bu yarışta net olarak favorim 6 numara Fefe Tuka'dır. Yarın grupta kendi kadar süratli bir isim yok. Kilosu da 51,5 kilo. Son zamanlarda formda jokeylerinden Erhan Aktuğ gibi bir başarılı jokey var üzerinde. Çıkıp beyaz bayrak aynı yapması çok olası. Ondan dolayı benim net favorimdir 6 numara Fefe Tuka. İlk rakibi 7 numara Gümüşhaneli. Biliyorsunuz bir Kaneko temsilcisi, annesi Şatira ki Şatira meşhur aygır Toro'nun da annesidir. Safkan bence yavaş yavaş kendi formunu buluyor. Formunu bulduğu için de kazanmaya yakındır. Kilosu da uygun. Üzerinde de Görkem Özçelik var. 6 numaranın ilk rakibi olarak ben 7 numara Gümüşhaneli diyeceğim. Daha sonra ise 2 numara Stefandon. Zaten Safkan çok formda. Uzun mesafe, çim, kum, çim sentetik çok ayırt etmiyor. Yarın kilosu birazcık ağır da olsa yarış eğer süratli geçerse sonlarda etkili gelip yarışı kazanabilir. Bence bu üç isimle geçebiliriz. Birinci koşu için sıralama 6-7-2. Ve geçiyoruz günün ikinci koşusuna. Günün ikinci koşusu şartlı bir yarış. 2 yaşlı dişi İngiliz taylarına 1300 metre çim pistte. Burada benim net bir favorim var. Hatta alternatif tekim diyebiliriz. Kimdir bu isim? 7 numara Native Crystal. Bir Native temsilcisi. Aracı ekürüsünün safkanı. Üzerinde yarın Gökhan Kocakaya olmayacak. Jokey değişecek Gökhan cezalı olduğu için. Uzun galopları en iyi olan taylardan bir tanesi 7 numara Native Crystal. Mesafe 1300 olunca uzun hazırlı olmayan tayın gelmesi birazcık bence sıkıntılı. Ondan dolayı ben 7 numara Native Crystal'ın bu yarışı kazanmaya yakın isim olduğunu düşünüyorum. Alternatif tekimiz. Rakip ilk önce bir yazmak isteyenler 1 numara Blue Shark. O safkan da iç pistte galoplar çok güzel. Annesi Marshmallow, baba Mendip. Kendi anne kardeşleri içerisinde Jack Sparrow, Anadolu Güzeli, Kaptan Marvel, Tia Dalma ve Kaptan Fes gibi isimler var. Hepsi de yarış kazanmış isimler. Böyle olunca ikinci sırada mutlaka yazmak lazım Erhan Aktuğ'yla. Bu iki safkan bence hazırlıklarına göre yeterli. Geniş oynamak isteyenler 2 numara Çakal Görs ve Dadabiş ve 3 numara Devoted Dream Ayhan Kurşun idaresinde. Ekürüsü de var 3 numaranın, 4 numara Grey Gipsy'de. Bence bu 4 safkandan geçebilir. 7 önde, rakip 1, sonrasında 2 ve 3.
Ve geçiyoruz günün 3. koşusuna. Şart 4 bir yarış. 4 yaşlı Araplara 1400 metre sentetik pistte. Burada benim net olarak bir favorim yine var. Kimdir bu isim? 1 numara Turbo Dizel. Yarın yarışta Mahir abi ve Arap Çelik gibi iki tane süratli safkan var. Açıkçası bu safkanlar yarışı böyle bir tempoya sokarsa sonlarda Turbo Dizel Akın Sözen idaresinde gelip bu iki safkanı avlayıp yarışı kazanabilir. Ondan sonra 1 numara Turbo Dizel benim favorimdir. İlk rakibi 4 numara Mahir abi. Arap Çelik Mahir abi bir ikilisinden bence Mahir abi Arap Çelik'ten daha seri ve bir isim ve daha kaliteli bir isim. Üzerinde de Saadettin Boyraz gibi tempoyu seven bir jokey olunca ikinci sırada onu yazmak lazım. Daha sonra ise ekürler 2 numara Baba Zaman ve 5 numara Dedi. Biraz formsuz olsalar, geriye gitmiş olsalar da bence yarın yarışın sürprizini yapacaksa bu iki isimden biri yapar diye düşünüyorum. Sıralama 1 önde, rakip 4, sonra 2. Burada 3 numara Demirel'i yazmadım. Yani idmanlarını da beğenmedim. Son yarışını da çok beğenmedim. Bence safkan biraz geriye gitmiş gibi. 7 numara Arap Çelik ise üzerinde yarın jokey değişecek, Gökhan olmayacak. Mahir abiyle aynı tempoya girerse sonlarda dağılır diye yazmadım. Günün dördüncü koşusuna gelince bir şart 3 yarış, 2 yaşlı İngilizlere 1400 metre sentetik pistte. Yani bir defa burada jokey tercihinden yazılması gereken isim 3 numara Whistle Arrow. Kapalı gözlüğün üzerine dilbağ takviyesiyle koşuyor bu safkan. Yarın startla birlikte liderliği alıp beyaz bayrak ayna yapması çok olası. Alternatif tek hatta banko olarak yazılabilir. Ben yarışı kazanmasını bekliyorum açıkçası. Büyük ihtimal Gökhan Kocakaya daha önce Margin Kola bindi. Onu tercihlememiş. Whistlerov'a da dilbağ takviyesi yapılınca idmanları bence safkanın çok daha iyi hale gelmiş. Yani böyle olunca bu safkanı bence tek yazmak lazım. Ama son iç pistteki galobunu çok beğenmedim. Ondan dolayı bir acabam var. Alternatif tek diyelim biz Whistlerov'a. Rakip olarak 5 numara ben King Fener önereceğim. Bir yarış gördü. King Fener bu Tizve temsilcisi, annesi Prenses Letizia bir Rambler, kızı ki Rambler Baran Cemiloğlu yetiştirmesi bir safkan. Böyle olunca bence bu safkanı yazmak lazım. Bir tık performansını geliştirirse bence burada 3 numara Whistlerov'u geçebilir diye düşünüyorum. İlk rakip olarak 6, 5 numara King Fener diyeceğim. Daha sonra ise 3 numara, 2 numara Margin Call. Safkan kum pistte güzel koştu, kötü koşmadı. 1.30 civarı koştu. Yarın ola ki 3 ile 5 beklenen performans sergilemezse bence 3. sırada 2'yi de yazarsak günün 4. koşusunu 3-5-2 şeklinde geçebiliriz. Ve geldik günün 5. koşusuna. Günün 5. koşusu bir şart 5 yarışı 3 yaşlı Araplara. Burada hard görmüş isimler var. Aynı zamanda ilk yarışlarını koşup kazanmış, şart bir kazanmış safkanlar var.
Böyle olunca ilginç bir koşu haline geliyor. Benim bu yarıştaki net favorim Özcan Yıldırım idaresindeki 9 numara Balkıtay. Özcan Yıldırım son Çanakkale Zaferi koşusundaki, yani o grup bir koşudaki performansıyla adeta gözlerimizi kanattı Balkıtay'a binerken. Yani Safkan'ı en içeriden en dışarı aldı, sprintte içeri yatırdı falan derken bence çok kötü bindi. Yarın eğer daha iyi binerse Safkan yarışı kazanmaya en yakın adam. Benim de net favorim de 9 numara Balkıtay. İlk rakibi 7 numara Atabeyli, bir Aya Bakan temsilcisi, annesi Cihan Değer, Balalayka, Gülizar gibi safkanların annesi aynı zamanda. Şart 1'de gösterişli kazandı. Yarın da üzerinde Akın Sözen var. Böyle olunca mutlaka yazmak lazım. 9'un ilk rakibi 7. Daha sonrasında 6 numara Acuntay. Yarın üzerinde Gökhan Kocakay olmayacak. Jockey değişecek Acuntay'ın. Özcan Yıldırım tercihlememiş. Balkıtay tercihlemiş ama dediğim gibi Gökhan Kocakay normalde binecekti. Boş yere tercihlememiştir diye düşünüyorum. 3. sırada ben 6 numara Acuntay diyeceğim. Daha sonra ise 1 numara Kayaların Efendisi. Bence bu safkan formunu bulmaya başladı. Kısa vade ve açık yarış koşabilecek potansiyele sahip bir safkan. Ondan dolayı bu ismi yazarsak bu dörtlüsüne geçebiliriz. Sıralama 9, 7, 6, 1 şeklinde. Ve geliyoruz günün 6. koşusuna. Günün 6. koşusu Özcan Kızılkaya koşusu. Kısa vade 8 bir yarış, 3 yaşlı İngilizlere 1500 metre sentetik pistte bir koşu. Gruba baktığımız zaman harp görmüş birçok isim var. Geçen senenin çok formlu isimlerinden Tur Demirkır var. Son iki yarışı Gazi koşusu ve ondan önce erkek tay deneme koşusu olan bir Damar var. Geçen sene çok iyi yarışlar koşması beklenen ama bir türlü koşamayan, start sorunu olan ve son yarışında yarışseverler koşusunu kazanan bir numara Marco Polo var. Yani kısaca grupta aradan sonra Atman Ekürüsü'ne sahip Halis abinin ısrarla bindi 5 numara Ela Udaz var. Yani kısaca zor bir koşuya benziyor ama benim burada bir banko olacak. Kimdir bu isim? 3 numara Damar. Safkan'ın zaten sentetik pist performansı ortada. Safkan 54 günlük bir aradan geliyor. Sentetik pistte daha önce koştuğu 5 yarışın 4'ünü kazanmış bir Safkan. Yarın üzerinde Vedat Abiş var bu Safkan'ın. Bence startla birlikte liderliği alıp beyaz bayrak ayna yapmaya çalışacak. Hazırlıkları yeterli. Hiç uzun galop olmasa da bu ekibin taktiğidir bu. Çok uzun galop yapmadan kısa galop uzun kenterlerle hazırlanır. Baha Yargı ekürüsünde, yani antrenöründeki bir Safkan 3 numara Damar. Bence yarın startla birlikte Vedat 9. kulvarda tercihlemiş. Yani en dış kulvardan da çıkıyor. Direkt öne düşüp beyaz bayrak ayna yarışı yapmasını bekliyorum. 3 numara Damar benim 2 altılı ganyanında da bankom olacak.
Ve geldik günün 7. koşusu. Kısa vade 6-1 yarış. 4 yukarı Araplara 1600 metre çim pistte İstanbul'un güzel ilçelerinden Bakırköy Belediye Başkanlığı koşusu. Toplam 8 safkan start alacak bu koşuda. Ben bu koşuda favori olarak 6 numara Tek Çarem'i önereceğim. Bence yarın startla birlikte Çığ Güzeli ve Yetim Ali'ye rağmen liderliği alıp beyaz bayrak ayna yapmaya çalışacak diye düşünüyorum. Ondan dolayı 6 numara Tek Çarem benim net favorim. İlk rakibi 4 numara Mr. Win. Bu safkana Gökhan Kocakaya binecekti. Bu cümleyi çok tekrarlıyorum ama yarın da tercihlemiş, kötü koşmayacaktır. Ama yarın binemiyor işte Gökhan cezalı olduğu için. Mr. Win kısa ve etkili sprinte sahip bir safkan. Yarın önde biraz tempo olursa Çığ Güzeli, Yetim Ali, Tek Çarem gibi bence bir noktadan sonra gelip gruba hakim olup yarışı kazanabilir. İkinci sırada 4 numara Mr. Win diyeceğim. Daha sonra 3. sırada ise 3 numara Şanverdi. Vedat Abiş bindiği zaman bu safkan çok farklı biniyor. Daha öncesinde 3-4 defa bindi. 3'ünü kazandı. Son 3 çim yarışında Vedat da kazandı. Yarın yarış eğer ki düşündüğümüzden çok daha süratli geçerse Vedat gelip bir yarış daha kurtarabilir. Bu ismi de yazarsak bence 3 isimle burayı geçebiliriz. Sıralama 6-4-3 şeklinde. Ve geliyoruz günün 8. koşusu. 15 handikap bir yarış. 3 yukarı İngilizlere 1400 metre çim pistte 11 safkan start aldı. Keyifli ve zor bir koşu bizi bekliyor. Ben burada toplamda 5 safkana şans verdim. Kimdir bu 5 safkan? 2, 4, 7, 9, 10. Favorim 2 numara Kopta. Gökhan Kocakaya'nın kantarmasını çok sevdi. Yani 1400 çimde yarın üzerine 6 kilo fazlalık eklense de Gökhan Kocakaya ile çok keyifli bir yarış kazandı. Ondan dolayı 2 numara benim net favorimdir. İlk rakibi 4 numara Alakont. Bu safkan geçen sene çok iyiydi. Arhan Meker'de bile çok şanslı gösteriliyordu. Ama bir türlü beklenen performansı gösteremedi. Biraz geri gitmiş gibi. İdmanlarına baktığımız zaman 4 numara Alakont'un şöyle görüyoruz. İstanbul iç pistinde 1216, 1215 gibi galoplar var. Bunlar çok iyi galoplar. Yarın da üzerinde Akın Sözen var. Mutlaka yazmak lazım. İkinci sırada 4 numara Alakont diyeceğim. Daha sonrasında 7 numara Semih Bey. Yaşlı kurt kazanamıyor ama Vedat'a bir tercih demiş. Vedat bugünlerde şapkadan tavşan çıkartmayı çok seviyor. Mutlaka yazalım. Daha sonrasında aşağıda hafif kilolu iki isim var. 9 numara Kral Çıplak. Yarın eğer ki Ribery'den liderliği alır da öne düşerse çok şanslı olabilir. Son olaraksa 10 numara Eraora. Görkem binmiş bu safkana. Son yarışında uzun aradan sonra Selçuk Akbulat binmişti. Bence kötü de koşmadı o gün. Yarın kilosu da hafif. Bu safkanda yazarsak bu 5 isimle buraya geçebiliriz. Sıralama 2, 4, 7, 9, 10.
Ve geçiyoruz günün 9. koşusuna. Şart 1 bir yarış yine. 2 yaşlı dişi İngiliz taylarına 1300 metre çim pistte koşulacak koşu. Benim burada net olarak bir favorim var. Kimdir bu isim? 7 numara Squeak and Bass. Halis Karataş binmiş. Buradaki idman pistindeki galobu bence böyle aman aman değil ama daha öncesinde yukarıda günün ikinci koşusunda Ekürlerden 3 numara Devoted Dream'le yaptığı galop çok güzeldi. Ben çok beğendim o galobu. O galopta Squeak and Bass çok keyifliydi ve ekürüsüne çok hakimdi. Orijine baktığı zaman bir Grey Storm temsilcisi, annesi Skabal'ın daha önce koşan safkan yavruları arasında ilk yarışını kazanan Svadil Fari var. Ondan sonra Run for Peak diye bir safkan var. O safkan da yarış kazanmış bir isim. Anadolu İyi diye bir safkan var. Bu safkan da yarış kazanmış bir isim. Bu safkan Ankara'dan geliyor. Halis abi de tercihlemiş. Bence favori olmayı hak ediyor. 7 numara Squeak and Bass benim net favorimdir. İlk rakibi 4 numara Dancing Grace, bir Avera Island temsilcisi. Üzerinde yarın Ayhan Kurşun var. Avera Island Kurteli Ekürüsü'nün ümitli olduğu aygırlardan bir tanesi. Henüz tayları yarış kazanamasa da Ayhan Kurşun idaresinde güzel galoplarıyla mutlaka kendine bir şans yaratacaktır. Daha sonra işte 5 numara Good Evening Coach Vedat Abiş tercihlemiş bir Victoria Galop temsilcisi. Annesi Egeria, Egeria'nın 100 atlı ve Atalay gibi iki tane tayı vardı daha önce. İkisi de yarış kazanmayı becermiş safkanlar. Bence bu safkanı da mutlaka yazmak lazım. Bence bu yarış bu üç safkan arasında geçecek gibi. Çünkü uzun galopları olan ve galopları keyifli olan ben bu üç safkanı gördüm. Sıralama 7, 4, 5 şeklinde. Ve geçiyoruz günün 10. ve sonuncu koşusuna. 15 handikap bir yarış. 4 yukarı Araplara 1200 metre sentetik pistte. Benim bu yarıştaki favorim 5 numara Nazlı Meltem. Bir türlü kazanmayı beceremiyor ama yarın üzerinde Vedat Abiş var. Ümit Arslan ekürüsünü Fahri Aslan, yani Ümit Arslan ekürüsünün safkanı. Ekürü ve ekip çok formda. Bütün tayları, bütün safkanları kazanıyor. Bence Nazlı Meltem de artık kazanabileceği grupta gelmiş durumda. Ondan dolayı 5 numara Nazlı Meltem benim net favorim. İlk rakibi son defa şans vereceğim. Ve 4 numara Başaydın. Kilosu biraz ağır ama öne yakın gidip sonuç elde edebilen bir safkan. Yani için kilo 61,5. Eğer ki yarış biraz süratli giderse bariyer dibine girip Erhan'la zamanında yürürse yarışı kazanabilir. İkinci sırada 4 numara Başaydın diyeceğim. Daha sonra 9 numara Koca Memik. Safkan boş koşuyor sayılır. 53,5 kilo. Yarın liderliği alır. Güla'dan da çok pres yemezse kendine bir şans yaratacaktır. 3. sırada ben 9 numara Koca Memik diyeceğim. Daha sonrasında 8 numara Fezacan. Ali Kösali ekürüsünün bir safkanı. Kösali ekürüsü de maşallah çok formda ekürüye tebrikler. Böyle formda bir ekürünün safkanını yazmamak olmaz.
Safkan zaten aradan sonra 3 ay aradan sonra bir yarış da gördü. 4. sırada ben 8 numara Fezacan diyeceğim. Daha sonrasında 1 numara Toprak Tutkusu üzerinde Sadık Altay var. Ankara'ya gitti yarışta. Bence çok da keyifli kazandı. Tekrar sentetiğe gelmiş. Mutlaka yazmak lazım. Yarış sürate binerse sonlarda etkili gelecek safkanlardan bir tanesi de odur. Bence bu 5 safkanla geçebiliriz. 5, 4, 9, 8, 1 benim son koşudaki sıralamam. Herkese İstanbul programı için bol şanslar diliyorum. Atçılık Kütüphanesi'ne de bana bu şansı verdiği için tekrardan teşekkür ederim. Takip etmeyi ve beğeni yapmayı unutmayın. Herkese yarın için bol şanslar, iyi günler.